Ay Gollum. Gollum ay Allah yarabbim. Kim açtı bu yüzüklerin efendisini ya?
Hayır.
Ay dudakları kepçe gibi, o ne biçim böyle?
Bana. Gel.
Ah. Ay. Hele kulaklarına gözlerine pörtlek pörtlek. Ay, saat de geç oldu ya. Ha, film de bitiyor zaten. Ay tipe bak tipe. Allah'ım yarabbim.
Baba. Baba.
Tövbe estağfurullah, evden ocaktan dışarı bu. Uy. Ay, ay neyse bitti çok şükür. Ay Allah ne biçim yaratık ya. Ay. Ah. Ay bismillahirrahmanirrahim. Işığı söndürün. Dişlerimi de fırçalamadım ya.
Anneanne. Anneanne. Anne.
Aa, Gollum, sen yüzüklerle bana mı geldin? Hani yüzüklerin efendisini niye getirmedin? Aa, sen ta uzaylardan buraya nasıl geldin? Allah Allah. Aa, Gollum. Gollum. Ay koduğumun hobbiti seni. Sen nereden geldin? Sen nesin? Sen cinsin ne cinsini? Sen fare misin? Nesin sen? Abu kuyruk bana hiç yabancı gelmiyor. Aa, yüzük de getirmiş. Aa, bunu Pınar'a takar o. Nişan yapacak ya. Aa, efendi bir şey attı yukarıdan. Ay. Gel buraya. Ben seni çok sevdim. Gel. Dur, efendiyi arıyorsan buralarda yok. Şu an burada efendi olarak bir ben varım. Gel buraya. Gel arkadaş olalım gel. Gollum. Hobbit. Hobbit. Gel ya. Seni derelere götüreyim, ırmaklara, taşlara. Otururuk başlara. Gel. Vallahi sen ne kadar tatlısın ya. Sen iyi ki de geldin. Uzaydan mı geldin sen? Ha, sen benim yoksa 100.000 olduğumu mu duydun da geldin? He? Gel. Giyecek mi bunu? Sen niye çıplaksın? Hiç tüyün yok senin. Kim soydu seni? Yoksa o Semiha Kani mi soydu seni? Sen ona uğradın mı? Aa, seni soysa soysa anca o soyar böyle. Aa, Gollum. Gollum. Sen nesin ya? Sen samanlıktan mı geldin? Ama sen gollümsün ya. Böyle böyle kulak kedi desem değil. Böyle kulak maymun musun sen, nesin? Ay, tamam. Gitme. <laughs> Gitme buradan. Gel. Aa, gel ya. Gollum. Gollum. Sen baktığına göre adını biliyorsun sen. Sen o Gollum'sun. He, seni ben televizyonlarda izliyordum vallahi. Bak şimdi dibime gelmişsin ya. Gel Gollum gel. Gel. Gel efendi arayalım mı senden? Dostum ne dersin? Hey dostum gel buraya. Sen efendiyi niye getirmedin dostum? Ah.
Bunlar. Ey efendi neredesin sen? Allah'ım ya Rabbim. Köşeyi kesin döndü. Köşeyi kesin döndü. Sen bunları bana mı getirdin ya? Sen ne kadar tatlısın ya. Bunu sana vereceğim. Efendine götür bunu, tamam mı? Vallahi ben bunu çok pahalıya aldım. Pentü'den aldım. Ha öyle dandik mandik değil. Neredeyse buna yakındır fiyatı. Gel buraya. Gel giderken götürürsün. Ama sen gitme ya. Sen ben yoksa tüylü sevmiyorum diye mi sen tüysüz geldin ya? Sen nasıl bir yaratıksın ya? Sen nasıl bir şeysin böyle ya? Sen getirdin. Sen geldin maşallah bereket geldi eve. Havadan yağ yiyor. Heh. Bak nasıl da benim pembe sevdiğimi biliyor ya. Yüzüklerin efendisi var, yüzük <laughs> göndermiş. Allah mutluluktan ne yapacağım bilmiyorum. Ay. Ay Allah'ım yarabbim. Hemen gideyim kendime bir rezidans alayım. Aşkım. Sen iyi ki de geldin ha. Bak bak. Sıçma oralara ha. Bak. Aa Sevoş bak gollüm geldi bize. Ay gollüm. Gollüm.
Ay.
Bunlar ne ya bu? Pati desem değil. Bu kulak ne böyle kepçe gibi, benim kulaklarımdan büyük. Sen nasıl bir şeysin ya? Gollüm iyi ki de geldin ha gülüm. Gülüm. Sen tüylerini kim soydu seni? Kim soğana çevirdi seni ya? Bak kuyruğa bak ya. Bak dur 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 dur. Çok tatlısın. Çok sevdim seni ben ya. Ben seni ne kadar çok sevdim ya. Oh. Oh. Sen ne kadar tatlısın ya. Vallahi çok gel bak. Allah Allah. Sen, karnın acıktı mı senin? Karnın falan aç mı? Vallahi söyle bak açsan. Senin için ne yapabilir? Pancar yer misin sen gollüm? Sana pancar süzeyim de ye kuru yine. Ya da çorbasını yapayım ye sulu yine. Vallahi sen benim yoksa pancar pişirdiğimi mi duydun? Merak ettin ta uzaylardan geldin mi gollüm? Bak. Allah sen çok tatlısın ya. Sen çok ballısın ya. Gollüm. Gel gülüm. Gel. Uş. Gel ha ha. Gel. Gel bak. Gel. Sen ağda mı yaptırdın? Sen kuaföre mi gittin?
Gollum. Gel Gollum. Gidiyor mu yoksa beni bırakıp da gidiyor mu yoksa? Gitme. Gel buraya, beni bırakma. Çok sevdim seni, çok alıştım ben sana. Gel buraya. Gel. Gel aşkım. Gel şaşkın. Gel balım. Gollum. Hobbit. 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 Dur, yıkarsın oralara. Hobbit. Gel aşkım. Gel, bırakma beni. Oradan ara uçup kaybolacaksın mı yoksa? Hayır. Tavana çakılırsın. Gitme oradan. Gitme buradan. Ben sensiz yaşayamam. Gitme buradan. Gel ya. Gel. Gözlerin de aynı benim efendime benziyor ha. Baykuş gözlü yine. Ne? O yenmiyor. Vallahi yenmiyor. Sen acıktın mı? O demir demir. Gel beni kemir gel. Gel. Şşt, demir o demir. Aşkım demir demir. Aşkım. Aşkım. Ha, gel ben yalarım seni gel. Kaşındın mı? Gel aşkım gel aşkım. Gel kuyruğunu sevdim gel. Gel. Bak. Allah Allah. Sen ne cins bir şeysin böyle ya. Gel. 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 Gel kepaze gel. Bu kadar tatlılık çok fazla ama. Bu kadar tatlılık çok fazla. Sen minnacık bir şeysin minnacık. Bir lokması ya bizim şeyde sıçan derler. Sıçan aynı onun kadarsın. Ha? Şuradan niye büyük duruyorsun sen bak? Ha, gel. Sen fare misin nesin ben anlamadım. Sen ne biçim bir şeysin ya? Sen ne oğlum, cinsin misin ne oğlum, ne keşfediyorsun evimde, ne arıyorsun sen benim ya? Vallahi seni nereden gönderdiler ya? Gel buraya ikiz muhabbet edek gel ya. Gel, merhaba. Gel buraya ya. Gel buraya gel. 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 Sesin de çıkmıyor. Bu senin acaba dışkın mı ne ben anlamadım. Düşük düşük duruyor yükseklerden. Ay, <laughs> annemin yüzü gibi. Sen <laughs> hem çirkin hem çok tatlısın. Uy, hem korkunç hem sevimlisin sen. <laughs> Uy, dur be, hamlelerin korkutuyor beni. <laughs> Aynı <laughs> ninemin boğazı. <laughs> Ben bir ara koca karı bortlağı yapıyordum, <laughs> aynı ona benziyor sen. Sen yoksa koca karı bortlağı mısın? <laughs> Ay. Vermem. Benim bu. Vermem. Vermem, benim bu. Hem veriyor hem geri alıyor. Sen getirdin bunları. <laughs> Hiç de eli boş gelmemiş. Allah ya. Hobbit. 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 Sen kulakların bir kilo pirinç dolar vallahi billahi. O kadar büyük kulak ben ömrümde görmedim. Bizim bir eşek vardı garip. Aynı onun kulağı kadar var. Heh. Pancar kepçem gibi aynı. Biraz sivrisi bu. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Nerede enteresan bir şeyler var, beni buluyor ya. Hadi gel ya, az muhabbet edek daha, konuşmayacak mısın sen hiç? Ha, sen konuşsan da anlamam ki, sen yabancı konuşursun değil mi? Zaten kendin de yabancısın, dilin de yabancı senin. Gel ha. Bak seni görünce ilk korktum ama sonra korkmadım senden. Buraya gel. Buraya gel, buraya, buraya. Buraya. Gel. Ha! Sen aynı bizim kapıdaki kediler gibi miyav dedin. Miyav dedin. Aşkım sen aç mısın? Söylemedin. Heh. Çok tatlısın ya sen. Sen çok tatlısın be. Ne kadar şekersin sen ya. Sen balsın ya. Bak. Bak. Nasıl da zıplıyor. Çekirge misin sen yoksa? Hopla yürek çekirge. Zıpla yürek çekirge. Benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge. Bıdı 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 çekirge. Çekirgeyi salıverdim. Çekirgeyi salıverdim. Yorgana, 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 yorgana. Ne kadar sevimlisin sen ya. Sen fare, fareler ama böyle ses çıkartmaz ki. Sen fare misin, nesin ben Allah. Allah Allah. Allah Allah. Düşme. Çok, çok masumsun sen ya. Sen çok naziksin ya. Allah yarabbim. Ya kendini telef ettin, telef, telef. Ha. Taş mı zannediyorsun onları sen? Ne zannediyorsun? Ha. Kuyruklu. Kuyruklu. Merhaba.
Vay kodumun hobbiti seni. <laughs> Gollum. Gollum. Aşkım. Balım. Balım. Canım. Gülüm. Tatlım. Uş. Şu sürete bak şurete. Şu sürete bak. Şu tatlılığa bak. Allah canımı alsın, benim bir şeyime ne kadar benziyor. Yemin ederim aynen o. Bunu mu alacaksın? Hah. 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 Gelmez o, gel gel yapma. Bağ desen ben gelirim. Bağ yaparsan ben gelirim o gel gele. Bak. Sen kuaföre mi gittin ya? Bir tane tüy olmaz mı ya? Çünkü olmaz, yaratık bu. Bak. Aşkım. Bal böcüküm. Gel yarim ol. Ben de yürür müyüm acaba bunun üstünden seninle böyle? Böyle gelsek, beraber gitsek. Aşkım buradayım. Bul beni aşkım, bul beni aşkım, aşkım. Aşkım ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Beni bırakıyor musun yoksa? Bırakma beni. Sinyal veriyorum sana, niye gelmiyor? Kim geliyor arkandan bakıyorsun sen? Kim geliyor? Kim var orada? Efendi mi geliyor yoksa? Dur düşersin. Dur seni geri yerleştireyim. Bu taş kaya bu. Bak benim gücüm yetiyor buna. Bak kayaları yerinden oynatayım bak. Dur düşersin. <coughs> Gel. Senin yerin burası. Sen burayı çok sevdin. Gel. Gel buraya. Şşt. Ne? Oğlum. No. Oğlum. Gel. Gel oğlumum. Gel aşkım.
Efendi bizi konuşuyor galiba. Hık tuttu beni. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da korkuttu beni. Seni gidi zalimin gollumu geldi de korkuttu beni. Buraya gel la. La, la mısın, kız mısın bilemedim nesin. Gel buraya. Gel. Bak. Sen de beyazsın, benim tommanım da beyaz. Gel. Tamam ya, bir şey yapmıyorum ben sana. Sen bana bir şey yapmadın ki, ben sana niye bir şey yapacağım? Bak senin yerin burası ya. Oğlum gel. Heh. Gitme oradan. Şşt, şşt, şşt. Yat hadi orada. Hadi. Patilerin takıldı, tırnakların. Vallahi o tırnağı bir taksam bana elimi kopartırsın ha. Heh. Çok tatlısın ya. Hiç gitme benden, tamam mı? Beni bırakma sensiz, tamam mı? Tamam mı? Bak kuyruğuna bak bak bak. Bak bak. Bu ne, bu senin senin. Ben almıyorum. Tamam tamam, kızma. Senin o, ısırma, acıtma. İnsanın kendine yaptığı kötülüğü kimse kimse yapamazmış ha. Bak büzük büzük olmuş ya. Vay büzük vay. Bu büzüklükte hiç bana yabancı gelmiyor. Buruşuk. Buruşuk kırışık. Sen yaşlı mısın? Nesin ya? Sen kaç yaşındasın? Sen olsan olsan 2 aylık falansındır ya. Sen çok akıllısın ya. Sen çok akıllısın ya. Bak. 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 Heh. Heh. Ana o. Ne yapıyorsun ya? Bozuşuk mu yoksa senden gitgide? Elimi kopartacaksın. Elimi kopar diyen.
Anne öyle değil.
Oh. Ah. Oh. Ay. O neydi ya? Ay yılışık. Yılışık. Ay seni hemen tüylerin kesmem lazım. Ay ne güzeldi o, korkunçtu ya. Ay gollüm mü? Ne gollümü ya? Tövbe estağfurullah. Ay. Ay bir de öptüm ya. Allah ay. Tövbe estağfurullah. Ay kabus gördüm ha. Oy. Ana. Ne kadar yoruldum ya Rabbi. Oy. Ay.